Validesi. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Hayırlı akşamlar. Rabbim kazalardan, belalardan korusun herkesi. Rabbim kolaylık versin. Peygamber sabrı versin. Rabbim Türkiye'miz geç başa dediklerim, depremzede kardeşimize yar ve yardımcımız olsun. Allah herkese kolaylıklar versin. Rabbim yani sabır etsin. Geçmiş olsun diye diliyorum. Hayat gerçekten çok zor. Çok mücadele ediyoruz. Rabbimiz ne eylerse güzel eyler. Şükür edelim arkadaşlar. Şükürsüz hiçbir şey yapmayalım. Yine dediğim gibi Allah büyük arkadaşlar. Rabbimiz ne dilerse o olur. Yine şükür edelim. Elhamdülillah. Rabbim herkesin yardımcıları olsun. Çok ağır şeyler zamandan geçiriyoruz. Hiçbir şey kolay değil. Hiçbir şey. Yani hep sınıyoruz, sınılıyoruz. Ama arkadaşlar dediğim gibi herkes bir mücadeleyle bir şekilde ayağa kalkabilir, ayaklanabilir. Ama maalesef ben yani 18 yıldır mücadele ediyorum. 18 senedir engelliyim. 18 senedir akülü araba kullanıyorum. 18 senedir bana yani devletimiz Allah razı olsun elimden tutuyor ama daha fazlasını yapamıyorlar. Daha fazlasını. Çünkü ben ayaklarımı 18 sene önce mezarlıkta bıraktım. Mezarda koydum. Yani Allah rızası için destekinize ihtiyacım var. Arabayı çekirsen araba düşecek. Yani ihtiyacım var her şeye rağmen. Yani ne olursunuz destek istiyorum. Allah rızası için yardımınıza ihtiyacım var. Yani herkes bir şekilde mücadele ediyor. Bir şekilde ayağa kalkabiliyor. Ama benim kalkma ümidim yok. Mücadele etmek zorundayım. Ben bir anneyim. Ben bir evlatıma bakacak halim yani kalmadı. Mağdur oldum. Zor duruma düştüm. Gerçekten arkadaşlar hayat çok zor. Ve çok zor bir imtihandan geçiyorum. 17 kere yani 17 kere ameliyat oldum yani defalarca oldum, hastaneden yattım çıktım. Çok zor zamandan geçiyorum. Ben yani devletimizden Allah razı olsun evde bakım maaşımızı verdiler. Ama ben 13 yıldan beri engelli maaşımı istiyorum. Hak olduğum maaşı istiyorum. Vermediler, vermiyorlar. Ya onların ellerinde her şeyler yapabilir ama yapmadılar. Yapma bilmiyorum artık. Allah'a kalmış. Allah'a havale ediyorum. %80 engelli raporum var. Engelliyim zaten. Ben dünyada en çok istediğim ayaklarımdı. Rabbim de ayaklarımı aldı. Yani ne diyeyim başka? Herkes bir şekilde ayağa kalkabiliyor. Herkes bir şey yürüyebiliyor. Ama benim böyle bir imkanım yok. Ayağa kalkma imkanım olsa keşke.
Keşke ah neler vermezdim, canımı verirdim. Yeter ki ayaklarım olsaydı. Yeter ki mücadele edebilirdim. Yani kendimi hitap edemiyorum. Ben de hastayım. Buradan buraya kadar platin var. Ondan için arkadaşlar ne olursunuz desteğinize ihtiyacım var. Evim kira, zor durumdayım. Çocuklarıma ihtiyaç alamıyorum. Berat, Berat bir dakika anne. Yani gerçekten hayat çok zor. Hayat çok zor, çok değişik. Lütfen kardeşim, sesimi duyanlar olursa az çok demeden desteklerinize ihtiyacım evlatlarım için. Bakın. Evlatlarım için. Şuna. Yani ne diyeyim arkadaşlar, lütfen desteklerinize ihtiyacım var. Kışlık mont alamadım, bot alamadım, eşya yani yardımınıza ihtiyacım. Dediğim gibi herkes bir şekilde yani ayağa kalkmaya çalışıyor, mücadele ediyor ama benim öyle bir hükmüm yok. Yani benim öyle bir lüksüm yok. Herkes yeniden başlayıp yürüyebiliyor, gezebiliyor, hayatlarını tekrar kurabiliyor. Ben sadece şükür ediyorum, elhamdülillah diyorum. Bugünlerimi aratmasınlar. Çünkü ben ayaklarımı, hayatımı 18 sene önce bıraktım. Mezarda beni bekliyor. Rabbim bana ömürler versin ki evlatlarıma bakayım. Ne olursunuz kardeşlerim, destek istiyorum. Hakkınızı helal ediniz. Ya kusura bakmayın, benim elimden bu gelmiyor. Bir tane evlatlarım var. Zor durumum. Allah kimse darda koymasın. Kimse zorda koymasın. Allah rızası için. Az çok demeden gönlünüzden ne geçerse evlatlarım için. Ben hiçbir şey istemiyorum. Ben 18 yaşında kaybettim ayaklarımı. 18 senedir ayaklarım beni bekliyor. Fırsat vermesin ne olursunuz. Elde ayakları eksik etmesin kimseyi. Her şey çok zor arkadaşlar. Evler ayrı, dertler ayrı. Kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Sesimi duyanlar. Az çok demeden 10 olur, 20 olur, 50 olur. Kusura bakmayın ne olursun. Ben de çok zor durumdayım. Çok çaresiz kaldım. Yani ne yapacağım bilemiyorum. Ne edeceğim. Helal ediniz. Rabbime emanet. İnşallah hayırseverler olursa sesimi duyarsınız, severim. Hakkınızı helal edin. Allah kabul etsin. Allah razı olun. Başka ne diyeyim kardeşim? Allah'a emanet olun. Allah yolunuzu açık etsin. Allah kabul etsin.